Merhaba dostlar, bugün sırt antrenmanı yapacağım. Sırt antrenmanını ikiye böldüm. Alttan çekişler ve üstten çekişler olarak haftanın iki günü uygulayacağım sırt antrenmanını. Bugün alttan çekiş olarak tamamlayacağım. Sadece alttan row'ları yapacağım bugün. İlk gün pazartesi günü sırt antrenmanının ilk birinci kısmıyla başlıyorum. Antrenmana barbell row'la başlayacağım. Ters tutuş. Ters tutuş yapmamın nedeni sırt kaslarının iç alt kısımları devreye girip o noktaları, sırtın iç kısımlarını devreye sokmak için ters çekiş kullanacağım. 4 set yapacağım bu hareketi. Sonra ikinci hareket olarak normal çekiş yapacağım. Şimdi harekete başlıyorum. Evet, ikinci sete 5'er kilo ekleme yaptım. Toplamda 4 set yapacağım. Ters tutuş açısıyla.
Oh. Evet. Üçüncü set için kiloları bir miktar daha arttırdım. 5'er kilo ilave ettim. Yani şu anda 30, 30, 20 de bar, 70-80 kilo toplamda. 80 kilonun üzerine çıkmayacağım. Toplamda 4 set yapacağım. Bu üçüncü setimiz. Dördüncü sete 5'er kilo daha ilave ediyorum. Ters tutuşun son seti. Evet, şimdi ikinci hareketteyim. İkinci harekette yine barbell row yapacağım. Bu sefer düz tutuş ve geniş açıda tutuşla 3 set yapacağım. İkinci hareket olarak. Yep. Yeah.
Hop. Kaldı 2 set. Üçüncü hareketteyiz. Üçüncü hareket dar çekiş. Dar çekiş yapacağım. Barbell row yine. 3 sette dar şekilde çekeceğim. Ve diğer dördüncü harekete geçeceğiz. Başlayalım. Evet. Dördüncü hareketim barbell row, dumbbell row. Dumbbell rowing. Tek dumbbell rowing yapacağım. 3 set ve bitireceğim. Evet. Diğer harekete geçeceğiz 3 set sonra. Şimdi 5. hareketteyim. 5. harekette good morning yapacağım. Yine bu sırtımın alt kısmı için, alt sırt için yaptığım bir hareket bu da. 3 sette bunu yapacağım.
Benim iki yeğenim var. İşte hocam benim iki yeğenim var, aklım çıkıyor ya. Ben de halayım yani.
Evet, kaldı 2 set. Bir hareketimiz daha var. Son konsantrasyon hareketi olarak tamamlayacağız. Bir set, 2 set kadar konsantre bir hareket yapacağım. Ve sırt antrenmanını bitireceğim. Rope pull down yapacağım. Son bir izolasyon hareketi. Kanı sıkıştıracağım. En son kanı sıkıştıracağım sırt kısmına, sırt bölgesine ve sırt antrenmanına veda edeceğiz. Son hareket. Bunu 2 set maksimum tekrar yapıp sırt antrenmanını bitireceğim. Wow. Evet. 2 set maksimum tekrar yapıyoruz. Tükenene kadar ve sırtla vedalaşıyoruz.